Kızlar plan burada mı?
Evet kızlar, ben de. Arka kapıdan hızlıca fırlayabiliriz.
Tamam hadi kalkalım yavaş yavaş.
Bakın planda arka kapıdan hemen hızlı fırlayabiliriz. Koşun.
Tamam çok sessiz olalım. Hah, hadi gelin.
Arka kapıyı açık unutmuşlar.
Bugün evet.
Ne yapacağız şimdi biz?
Şu bir yerde kalalım.
Çok üşüyorum. Hava çok soğuk.
Kuytu bir yer bulalım. Şurası iyi mi?
Aynen. Neresi? Ha, şurası iyi bence.
Evet tamam. Hadi burada kalalım.
Şurada araya girelim. Kimse görmesin bizi.
Tamam. Ben tulumlar bende kızlar.
Tamam.
Evet, dur ben de şuraya koyayım.
Ha, sabah oldu galiba. Pelin uyan. Zeynep uyan.
Ay.
Günaydın. Bugün su satacağız, unutmayın.
Günaydın.
Günaydın.
Peki suyu nereden bulacağız?
Neden dolduramayız?
Acaba benim yanımda 5 TL var. Marketten mi alsak?
Evet.
Olur, hadi alalım.
Tamam.
Hadi hepimize birer su alalım.
Tamam.
Hepimiz.
Şurada sular var.
Acaba süt falan alabilir miyiz ki? Yok, alamayız.
Paramız yetmiyor.
Para yetmiyor.
Şuradan ben parayı verip bırakayım bari. Hadi gelin kızlar.
Tamam. Market. Hadi gelin. Şurada birazcık su sattıktan sonra. Acaba evlere mi dağıt? Aa, şurada bir bayan.
Merhaba bayan, merhaba.
Suyu var. Su ister misiniz?
Su ister misiniz? Ay canım şarkı söyleyesim geliyor ya. Neyse. Su ister misiniz?
Aa,
İster misiniz? Aa, lütfen su alın ama. Of ya, kimse benden su almıyor. Na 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 na.
senin sesin ne kadar da güzel.
Teşekkür ederim beyefendi. Su ister misiniz?
Bana para yok, sağ ol. Bana para kazandır. Ben evimde ben büyüklere alacağım.
Aa, gerçekten mi? Bunu memnuniyetle kabul ederim ama arkadaşlarım da gelsin istiyorum.
Of tamam. Bir iki kişi al ama 5-6 kişi istemem.
Tamam, iki kişi var zaten. Kızlar gelin.
Başka yok mu? Zaten.
Aa, evet var, Zeynep ismi ama o arabadan korkuyor. Sonra gelse olur mu?
Tamam.
Eviniz neresi beyefendi?
Nerede?
Vay, ne kadar da güzel.
Neydi?
Keşke Zeynep de olsaydı. Pelin ne kadar güzel. Şuna bak. Televizyon var. Aa, burada garip garip şeyler var.
Evet. Çok şaşırdım.
Aa, burada bir yılbaşı ağacı var. Aa, çorap. Bu ne? Ateşli bir şey var burada. Çok garip garip şeyler var. Alışamadım hiç ama çok güzel.
Mutfağımızı yapabilirsiniz. Bahçemiz.
Bahçe çok güzel.
Tabii ki de benim bahçem. Ben öylesine diyorum.
Yani evet. Evet, senin bahçen. Sizin bahçeniz. Şimdi ben ne yapacağım, bu eve geldim ama ilk işim ne olacak?
Burada yatarsınız. Evet. Sizin odanız.
Teşekkür ederim amca. Size amca diyebilir miyim?
Hayır. Patron diyeceksin.
<laughs> Peki tamam patron. Şimdi ben ne yapacağım? Şarkı mı söyleyeceğim boş boş?
Değil mi? Boş iş değildir. Para kazandırır cicim. Yarın ben bugün adamlarla konuşacağım. Siz evde oyalanın ama odanızdan çıkmayın. Sokaklarda da dolanmayın. Evi kilitliyorum. Arkadaşınız gelirse al anahtar.
Peki bize kıyafet verecek misin? Bizim doğru düzgün kıyafetimiz yok. Yani şarkıyla para kazanmak için kıyafetimin de güzel olması lazım patron.
Yarın toplantıda güzel kıyafetler alırız. Şimdilik ben size para vereyim. İstediğiniz kadar alın. Al para.
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Uf maşallah.
Evin kapısını açık bırakıyorum. Bugün kullanmanız için ama başka günler bu kadar iyi olmayacağım, emin ol.
Tamam, tamam, teşekkür ederiz patron bey. Patron yani.
Allah'ım bu salağın kaçmayacağına eminim. O yüzden kapıyı açık bırakıyorum. Bu kaçar mı hiç zenginlik bu?
Ay ne kadar güzel para var. Patrondan ilk izin almam lazım da ilk şu paraları bir sayayım. Sayma öğrendiğim kadarıyla. 555, 556, 557.
Ah anca yetişebildim.
Aa, Pelin hoş geldin.
Çilek. Aha eve bak, televizyon var. Televizyon var kızım. O da ağaç var. Yılbaşı ağacına bak, bizim şehirdekinin aynısı. Çikolatalar, kolalar.
Ah,
Biz nereye geldik?
çok iyi bir yere geldik. Kesin sizi dinlendirecek, bana da şarkı söyletecek.
Üst katta ne var?
Yuppi.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki biz de gelebilir miyiz?
Ama galiba siz gelemeyeceksiniz ama siz dinlenirsiniz evde ya. Size iş falan yaptırmaz herhalde.
Herhalde.
İnşallah yani. Pelin.
Aa Pelin.
Zeynep geldi Pelin.
Aa, Zeynep mi geldi?
Pelin bu ev çok güzel.
Evet.
Yuppi.
Yuppi.
Zeynep. Zeynep.
Yuppi.
Yuppi.
Ay. Ay.
Ay bir sesler geliyor. Sinir oldum ya. Ne yapıyorlar? Merhabalar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Aramıza hoş geldin bu arada Zeynep'ciğim. Seninle çok iyi şeyler yapacağız. O kadar iyi şeyler yapacağız ki. Çilek nerede? Ona ihtiyacım oldu.
Çilek tuvalete gitti.
Tamam.
Eviniz çok güzelmiş. Bayıldık biz Pelin'le.
Evet.
Evet. O zaman rahatça uyuyabilirsiniz. Ben Çilek'le bir şey görüşeceğim. Ama önemli bir şey. Siz gelemezsiniz. Siz burada istediğinizi yapın. Ve benim odama girmek yasak Zeynep. Onu Çilek'e söyledim. Pelin'e de. Bay bay.
Peki alt kata gidebilir miyiz? Odamızda mı kalacağız?
Odanızda kalmak zorundasınız. Bir tek lavaboyla odanızda kalabilirsiniz. Ben yemeği getiririm. Yani hizmetçiler getirir. Yani neyse.
Ama çarşıya gitme izin vermiştiniz değil mi? Giysi alabileceğiz.
Yarın gidebilirsiniz. Haftada bir kez gitme izniniz var. Dışarı çıkma izniniz haftada bir kez. O da çok çalışırsanız. Ay pardon, çalışırsanız değil, dinlenirsiniz. Bay bay.
Sağ olun. Ay ne değişik bir adam Pelin bu ya. Abidik gubidik.
Evet ya.